Değildi galiba ya.
Buydu ya çocuk.
Bu çocuk buydu ya.
Bu değildi ya.
Adam ne fazla sakatlanmış be oğlum.
Harbi adam hep yerde amına koyayım. Bu muydu lan? Bu da değil. Bu değildi galiba chat.
Buna benziyordu.
Collar bone, collarbone, collarbone yaz. Collarbone.
Kemal sen bir harikasın biliyorsun değil mi?
Ha şey.
Ne oldu?
Kalkarken niye sandalyeme bastırıp kalkıyorsun?
Senin sinirlerin bozulmuş ama.
Ah!
Abi Sergio Ramos Salah yazıyorlar hala ya. Evet, boş kaleye gol atamayan adam ya. Evet. Boş kaleye gol atamayan. Buydu. Buldum vallahi buldum.
O değildi ya.
Buydu lan, nasıl değildi? Bu oğlum işte, bu.
Chacaron, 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 chacaron.
Bak. Bak
Ha
Aynen bu.
bu.
bu aynen.
Öf.
Abi bu işte ya. Bir de dalga geçmişler abi. Adamın köprücük nasıl şey yapıyorum? Dur şuradan mı? Abi şu video bu.
Chacaron, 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 chacaron.
Bak.
Ya profesyonel futbolcular bile böyle düşüyor.
Bak düşüşü görüyor musunuz chat? Tam bak, ayakları kontrolünü yitirmiş adam. Ve direkt omzunun üstüne. Direkt şuraya doğru böyle diye düşüyor böyle.
Bildiğin Şükrü'nün düşüşü bu ya.
Oğlum gülmeyin lan manyak. Buna gülüyorsanız Şükrü'ye de gülersiniz bak. <laughs> Ama harbi komikti seninki de.
Benim kemiğime bastırdığım fotoğrafla paylaştım fotoğrafı.
<laughs> Abi o çok iyiydi ya. Yoruldum o Instagram story'de attığını.
Şöyle yapıyorsun ya. Ah! Ananı sikeyim! Ah! Ah! Sikeyim ben salağım, bir anda elimi kaldırdım. Neyse. Şuraya bastırıyorsun ya bir de tam kemiğe bak.
He, aynen aynen. <laughs> Tam oraya bastırdım abi. Sen de orada ama bağırmışsın.
Ben hatırlamıyorum.
Aa, yapmışsın.
Bilincimi kaybetmişim.
<laughs> Bayıltmışım amına koyayım.
Hatırlamıyorum.
Senin sosyal medya şeyi ne güzelmiş lan.
Ne?
Alttaki.
Ha, GIF değil ama o medya.
Ne?
Yani direkt bir video gibi düşün.
Şükrü taklit yap. Oğlum ne taklidi lan adam. Harbiden çok canı yanıyor yani.
Oğlum burası zaten sapsarı mı?
Düşünsene hepsi bir RP'miş. Oraya sarıya boyamışız falan. <laughs> Yumurta sürmüşüz oraya.
RP bizim işimiz değil yani.
RP Vogue'un işi diyecektim şimdi.
Yok, Kemal'e bak.
He.
Ulan ya.
Hadi abi, kim duşa sokuyor beni?
Oğlum sen daha dün duş aldın ya.
Ya yine tişörtüm de yok ki. Araban geldi mi?
Geldi.
Harbi mi?
Tişört alalım mı Şükrü'ye ya?
Beni bir berbere götür.
Nasıl düşündüm şu an?
Berbere mi?
Ha, saçı sakalı düzelteyim.
Oğlum sen manyak mısın oğlum ya?
Abi inanılmaz ya. Adam var ya.
Allah Allah abi hastasın sen. Ve güzel olmaya çalışıyorsun.
Ne yapayım abi, hayat?
Ya bir hafta katlan ya.
Ben diyorum ki saçı 3'e vuralım burada.
Niye vuruyoruz oğlum adamın saçını üçe?
Habire duş diyor, şey diyor, ondan dolayı
Harbiden olabilir harbiden bak. Harbi sıfıra vuralım mı?
Hayır.
Getir getir, ne yapabilir ki amına koyayım?
Yok ki,
Getir
getir hadi.
makine yok.
getir, hiçbir şey yapamazsın yani.
Ne yapıyor?
<laughs> Hiçbir şey ne yapacaksın? Hadi tut sık kafanı.
Tutsak mesela.
Kemiği bir daha kırarım.
<laughs>
Kalkarım.
Ama bir şey diyeyim mi? Bir şikayet etsen yemin ediyorum içeri atarlar bizi.
Niye?
Adam kırık kemikle biz burada geliyoruz şey tutuyoruz.
Biz adamın iyiliğini düşünüyoruz deriz. Nefsi müdafaa. Yok o öyle değildi.
Hepsi müdafaa değil.
<laughs>
Ferit'e sürekli kullandığı kelime neydi? Algı yönetimi.
Algı yönetimi.
Algı yönetimi abi.
Aynen.
Ne?
Şükrü taşak mı geçiyorsun? Senin mümkün tabii hareket etmemen gerekiyor. Her gün duş alıyorsun. Yok berber bir. Ne yapayım abi? Oturduğum yerde terliyorum yani. Duş almadan nasıl?
Abi terleyeceksin, yapacak bir şey yok.
Abi yatıyorsun zaten, duş alsan.
Yapacak hiçbir şey yok yani. Hastasın abi. Biraz katlan ya. Hep rahat olmaya çalışıyorsun. Köprücük kemiği ben mi düşürdüm seni amına koyayım? Kendi kendine düştün. Yapacak bir şey yok yani, katlanacaksın.
Niye öyle dedin ki?
Niye öyle dedin ki?
Niye öyle dedim bilmiyorum. Biraz atarlandım.
Ben sana bir şey demedim ki.
Ben mi düşürdüm?
Ben mi düşürdüm diye.
Yıkamam lazım mı?
Abi ben burada kilitlendim bu arada.
<laughs> Zorunda mıyım? <laughs> Aptal Ferit diyen ağzını sikeyim seni. Bir daha bunu sakın aptal. <laughs> Berkcan yapıyor ya yayındayken. Ya siz ne kadar salaksınız ya.
Rol mü yapıyor gerçek mi?
<laughs> Öyle yapıyor, gerçek yapıyor.
Gerçek mi?
Aynen aynen. Ya çocuk izleme o zaman, izleme falan yapıyor. <laughs>
Dayanamıyorlar değil mi YouTuber'lar Twitch'te?
Ulan ya bu YouTuber'lar komedi ya.
Onu bir kere ben de görmüştüm. Bir 2-3 hafta önce açtığı yayında.
Tilt oluyorlar, tilt.
Çete salak salak... Ah, dilimi ısırdım. Çete salak salak şeyler yazmayın amına koyayım. Bize yarak resmi atıyorlar falan diye deliriyordu.
Aynen aynen. Yanında da Rain Man var, Yusuf Taşı yapıyor. Kanka bırak desinler ya. Salak onlar ya, bırak desinler. <laughs> Best değil amına koyayım ya.
Tavuktan kazandığımız tatil ne oldu? Duruyor.
Abi duruyor. Onun da son kullanma tarihi geçecek en sonunda.
Var mı son kullanma tarihi?
Yok. Son kullanma tarihi yok da gideceğiz ha.
Benim kolumu iyileşsin gideriz.
İşte aynen. Eylül, Ekim gibi gideriz büyük ihtimal.
Bir buçuk ay, 2 ay.
Eylül, Ekim işte.
Ya dalga geçme oğlum, canım yandığından öyle yapıyorum.
Şaka yapıyorum kardeşim ya.
Yeter artık, benimle alay ediyorlar.
Allah.
Psikolojik canın yanıyor senin ha.
En çok istemeyen benim.
Ya nereden biliyorsun psikolojik yandığını? Kemik kırık diyoruz amına koyayım.
Yok yok. Ne oluyor biliyor musun?
Şu Allah aşkına beni düzeltin, dayanamıyorum artık.
Ne oldu? Ne yapayım kardeşim? Söyle.
Bilmiyorum, bir şey yapın bana.
Söyle.
Vallahi bir tane vuracağım şimdi. <laughs> Şuraya, tam şuraya vallahi vursak ne olur acaba?
Bak ben şunu biraz sıktım Ferit. Şu ikisini sıktım ben.
Oğlum niye sıktın adamı? O yüzden oluyor.
Ay tamam
Evet ama
Bu amına koymuş.
ama
şey dedi.
Çizgi nerede?
öyle durması lazım.
Şey dedi.
Lan oğlum chat ne, manyak mısın?
Kemik kaynamaz dedi.
O çizgileri
Ya abi olur mu öyle şey ya?
Ferit vallahi çocuğun kemiğini şey.
Çizgi nerede çizgi?
La çizgi şurada işte.
Abi çok sıkmış Şükrü bunu, haberin olsun.
Dur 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 Ferit.
Sen o yüzden rahatsızsın.
Abi çok sıkmadım ya.
Dur Ferit.
Oha!
La çizgi şurada işte.
Sen ne istiyorsun şu an?
Nasıl bir kalkış ya?
Nasıl kalkayım amına koyayım? Ha?
<laughs> Neyse. Vuracak mı şu an? <laughs> Öyle bir döngü vuracak gibi böyle agalar.
Nereye gidiyorsun oğlum sen şu an?
Ben gidiyorum, siktir oğlum.
Nereye gidiyor?
<laughs> Adam kalktı gidiyor amına koyayım.
Döndü gidiyor adam.
Ne yapıyor?
Yayına götümü döndüm.
<laughs> Aynen görüntü.
Kalktı gidiyor amına koyayım.
Görüntü de çok şey değil ya. Tanga niye giydin onu anlamadım.
Çişin mi geldi senin?
Kırık değil mi lan?
Hayır.
Tanga da
Nereye oğlum, nereye nereye?
Küstüm ben.
<laughs> Şükrü gel şunları bir düzeltelim çok acı çekiyorsan.
Nereye abi?
İşte o yüzden buraya geldim.
Oğlum çok kötü olmuş oran ya. Dünden daha kötü bu arada ha.
Bak şöyle açığa gel. Sapsarı lan.
Dur dur ben onları biraz... Abi bu üstte falan gitmiş oğlum ya. Doktorun da yaptığı gibi değil şu an bu. Açıyor mu?
Bence ya.
Omzum ağrıdı lan benim.
Abi 3 parmak.
Bence çizgi al sen onu. Yani en azından çizginin bir parmak falan altına al. Çünkü düşündüm ben de çok bol yapıyorum.
Sen bildiğin açık tut be.
Bir parmak şu an.
Bir parmak. Yerine de oraya.
Bunu niye sıkarsın anlamıyorum zaten. Şuraya bak. Oha! İki parmak fazla sıkmış bile.
Tamam da bu dengede ve eşit olması gerek.
Eşit olması gerekiyor.
Lan eşitliği o zaman çizgiye getireceksin. Diğeri çizgideydi.
Burayı gördün mü? Nasıl? Bak geçenkine göre daha şey olmuş.
Evet onu. Lan senden çok görüyorum ben Şükrü'yü.
Yapma öyle, yapma işte.
Lan dışı alıyorum ki omuzları böyle yapsın.
Hayır, içe alacaksın ki böyle dursun.
Hayır, dışı alırsan öyle durur.
Öyle mi?
Evet.
Peki ortada mı tam?
Az kaymış.
Versene.
Nasıl düzelteceğiz amına koyayım?
<laughs> Heh.
<laughs> Oynamadı bile.
Ben burayı çekiyorum.
Tam şu an tam ortada.
Tamam.
Aynen. Rahat mısın şu an?
Ne işler be?
My stream now. Deep Turkish Web kapatılmış.
O oturduğun yerde yastık sırılsıklam olabilir abi sırtın otururken çünkü.
Evet, sırılsıklam.
Şu an bayağı rahat gibisin.
Amına koyayım. Uy. Geç otur.
Acıdan terliyorum bu arada. Kendini kasıyorsun ya.
Rahat olmaya çalış.
Abi kemiğin kırıkken nasıl rahat olacağım ya? Ben deneyeyim de olmuyor yani.
Bu benim mi lan?
Şey.
Ulan ya. Ulan ya. Ulan ya.
Aga be.
Abi oturuyorum.
Leluş.
Ters çeviremiyorum yastığı, öbür tarafı da ıslak.
Ama.
Bugün otururken kayıyordu sandalye az kalsın.
<laughs> Sen otururken yere böyle yuvarlanıyor amına koyayım.
İşte o zaman var ya iptal ha.
Abi içe atman lazım. İç parça dış parçaya yaklaşsın diye mi? Neyse bunları mı içe almam lazım? Omuzları geri tutsun diye değil mi bu?
Öyle.
Al bakayım şunu soldakini biraz içe. Heh, tamam. Öyle daha rahat.
Bunu da iç alayım mı?
O zaten içte ya.
Değil.
Heh. Şükrü eşittir. Abi deniz anası taklidi yapayım mı sana? Duruşumdan dolayı mı? Gülen gülsün oğlum, sıkıntı yok ya. Hayat bize vurmuş, bir de sizi vurmuş.
I didn't know you crazy.
Şimdi fark ettim. Neden 5000'iz biz?
Kaç?
5000.
Çüş.
Sakat yayın. İşte şansa bak. Buy no game bozuk. Ah. Keyifle para bile kazanamıyoruz. Kemal yak bir sigara.
Yak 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 man down. <clears throat>
Bir de şey diyorlar bana. Abi neden sırt çantası takıyorsun? Abi Boss Life çantasını mı takıyorsun?
Aa, Boss Life çantasını sana taktırsak. Bunun aynı şey.
Ağırlık da yapar.
Ağırlık böyle tutar sürekli. İçine taş koyarız.